Ülkemizde tarihe tanıklık etmiş birçok eser ve yapıt vardır. Bunlardan biri de Şanlıurfa'da bulunan Balıklı Göl'dür. Balıklı Göl, Şanlıurfa il merkezinde yer alır. Turistik açıdan büyük bir öneme sahip olan Balıklı Göl'e ulaşım da son derece kolay. Her yıl yerli ve yabancı turistlerin önemli uğrak noktalarından biri olan Balıklı Göl'ün hikayesini ve gölü çevreleyen yapıların detaylarını sizler için derledik. İyi seyirler. Peygamberler şehri dendiğinde akıllara ilk olarak Balıklı Göl gelir. Balıklı Göl, yüz elli metre uzunluğunda ve otuz metre genişliğinde. Derinliği ise dört metre civarında. İçinde efsanelere konu olan sazan türü balıklar bulunmaktadır. Şimdi gelelim kadim bir hikayeye. Şanlıurfa ve çevresinde bir zamanlar hüküm süren Nemrut isimli bir kral varmış. Halkına yaşattığı zulümlerle bilinen Nemrut kendisini tanrı ilan etmiş ve halkının kendisine tapmasını istemiş. Bunun için tapınakta kendi heykellerini yaptırmış ve halkının kendisinin simgesi olan bu heykellere yani kendisine tapmaya zorlamış. Bir gece uykusunda bir kabus görmüş ve hemen, kahinlerini yanına çağırtıp rüyasını anlatmış. Kahinlerden biri, Nemrut'un rüyasını yorumlamış. Kahin, o yıl doğacak olan erkek çocuklardan birinin Nemrut'u öldüreceğini, putperestliği yok edeceğini ve hükümdarlığı ele geçireceğini söylemiş. Bunun üzerine Nemrut o yıl doğan bütün erkek çocukları askerlerine öldürtmeye başlar. Nemrut'un askerlerinden biri olan Azer, hamile olan ve kısa bir süre sonra doğum yapacak olan karısı Nuna Hatun'u Urfa Kalesi yakınında bir mağaraya götürür. Nuna Hatun, Nemrut'tan korktuğu için oğlunu mağarada bırakır. Ancak dayanamayıp çocuğunu kontrole gittiğinde İbrahim'in yaşadığını ve bir ceylan tarafından emzirildiğini görür. İbrahim, mağarada ceylanların sütünden beslenerek büyür. Henüz on beş aylıkken on beş yaşında bir delikanlı gibi görünür. Bir gün ava çıkmış olan kralın askerleri İbrahim'i ormanda görüp yakalar ve saraya Nemrut'un huzuruna çıkarırlar. Çocuğu olmayan Nemrut, İbrahim'i sever ve evlatlık alır. İbrahim peygamber zamanla Nemrut'tan halkına zulüm yaptığı ve putlara tapmaları konusunda zorladığı için nefret eder. İnsanların kendilerine bile bir faydası olmayan putlara tapmalarını anlam veremez, böylece içinde Allah inancı oluşmaya başlar.
Bu arada Nemrut, Zeliha adında bir kız çocuğu daha evlatlık almıştır. Zeliha, İbrahim'e karşı sevgi duyar ve onun söylediklerine hak verir. Halk da İbrahim peygambere hak verse de Nemrut'tan korktukları için hiçbir şey yapmazlar. İbrahim peygamber bir tören gününde henüz kimse yokken bir baltayla tapınaktaki tüm putları parçalar ve baltayı en büyük olan putun boynuna asar. Bu haber hemen Nemrut tarafından da duyulur. Haberi alan Nemrut çok sinirlenir ve en büyük putun üzerindeki baltayı eline alarak bir taş parçasının bunu nasıl yapabileceğini bağırarak sorar. İbrahim peygamber bunun üzerine konuşmaya başlar. Kendi elleriyle yaptıkları ve inandıkları, kendilerini bile koruyamayan bu taş parçalarından bir de onlara inananları koruyacağını beklemelerinin doğru olmadığını anlatır. Nemrut bu konuşma karşısında öfkelenir ve İbrahim peygamberin büyük bir ateş yakılarak halkın önünde yakılmasını emreder. İbrahim peygamber bugün Urfa Kalesi olarak ayakta duran iki sütununa mancınıkla bağlanır ve bu yakılan ateşe atılır. Bu anda ateş göle, odunlar ise balığa dönüşür. Balıklı göldeki balıkların sırtında kara lekelerin odun yanıklarından kaynaklandığına inanılır. Nemrut bütün bunlar karşısında daha çok öfkelenir ve Allah'ı inkar etmeye devam eder. Rivayete göre Allah tarafından gönderilen kanadı kırık bir sinek Nemrut'un kulağından içeri girer ve beyninde gezinmeye başlar. Nemrut, sinekten dolayı sürekli olarak kafasında ağrı hisseder ama hiçbir hekim bu ağrıya çare bulamaz. Nemrut kafasındaki ağrıyı azaltmak için tahta bir tokmakla başına vurup durur. Ağrı arttıkça tokmakla vuruşları da sertleştiğinden kafası bir gün patlar ve can verir. Bugün hala halk bu gölü ve balıkları kutsal kabul eder. Bu balıklara dokunan kişinin öleceğine veya başına bir bela geleceğine inanılır. Halilürrahman Külliyesi. Balıklı Göl havuzunu çevreleyen külliyenin ilk binası on üçüncü yüzyılda yapılmış. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda yeni binalar eklenerek külliye haline getirilmiş. Yapı, Halilürrahman Camii Medresesi ile Rıdvaniye Camii ve Medresesi'nden oluşur. Külliyenin en eski binası, gölün güney kıyısının batı köşesine yakın kesiminde yer alan Halilürrahman Camii'dir. Rahip Urfisius tarafından milattan sonra beş yüz dört yılında Meryem Ana Kilisesi olarak inşa edilmiş. Abbasi halifesi Memun döneminde cami ve medreseye dönüştürülmüş. Bu medreseden birçok alim yetişmiştir. Batı kısmındaki namazgah, Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer olarak bilinir.
Bizans dönemine ait bir kilisenin yerine yapıldığı sanılan cami, zamanla çeşitli değişikliklere uğrayarak Eyyubi mimarisine has özelliklerini büyük ölçüde yitirmiş ve bin sekiz yüz on yılında yapılan köklü onarım sırasında da bugünkü şeklini almıştır. Halk arasında Döşeme Camii veya bünyesinde bulunan Hazreti İbrahim'in makamından dolayı Makam Camii adlarıyla da anılır. Halilürrahman Medresesi, bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Urfa Evkaf Müdürü Mustafa Efendi tarafından yaptırılmıştır. Gölün batı kıyısı boyunca dizilmiş olan tonoz örtülü molla hücreleri farklı boyutlardadır ve önlerindeki iki kat Bursa kemerli revaklarla dikkat çekerler. Mimari bakımdan Halilürrahman Külliyesi'nin en gösterişli birimleri, gölün kuzey kıyısını kaplayan Rıdvaniye Camii ile Rıdvaniye Medresesi'dir. Yıkılan hamamıyla birlikte başlı başına bir külliye niteliğinde olan bu yapılar, Osmanlıların Rakka valisi Rıdvan Ahmed Paşa tarafından bin yedi yüz on yedi yılında yaptırılmıştır. Rıdvaniye Medresesi, camiyi üç taraftan kuşatan ve ortası havuzlu geniş bir avluya açılan, U biçimi bir planla ele alınmıştır. Merkezi konumdaki üzeri kubbe örtülü kütüphane ile köşelerde yer alan iki büyük okuma odası ve önleri revaklı talebe hücrelerinden oluşur. Bugün medresede değişik okullarda okuyan fakir öğrenciler barınmaktadır. Şazeli Ali Dede Türbesi. Şazeli tarikatının kurucusu Şazeli Hasan Dede'nin evlatlarındandır. Afrika'dan gelerek buraya yerleşmiş, Şazeli tarikatını Urfa'da kurmuş, Halilürrahman Camii ve Medresesi'nde hizmet vermiştir. dördüncü Murat Bağdat seferine giderken Şazeli Ali Dede'ye misafir olmuş, hizmette kullanması için Karaköprü köyünü bağışlamıştır.
Buluntu Hacı Abdurrahman Efendi Türbesi. Urfa'nın büyük alimlerindendir. Halilürrahman Medresesi'nde ders vermiş, birçok öğrenci yetiştirmiştir. Vefatında şehirde hayat durmuş, halk saygılarını göstermek için buraya hocası Hacı Mustafa Efendi'nin yanına gömülmüştür. Ayn Zeliha Gölü. Halilürrahman Gölü'nün hemen güneyinde, Urfa Kalesi'nin önünde yer almaktadır. Bu göldeki balıklar, mekanın kutsal olduğuna inanıldığından yenmez. Rivayetlere göre, Hazreti İbrahim ateşe atılacağı zaman, Nemrut'un kızı Zeliha, Hazreti İbrahim'in dinine iman ettiğini söyleyince, babası tarafından ateşe atılır. Zeliha yanarak can verir. Daha sonra, Zeliha'nın düştüğü yerde bir göl oluşur. Bu göle de Ayn Zeliha adı verilir. Diğer bir rivayete göre bu göl Zeliha'nın gözyaşlarından oluşmuştur. Bundan dolayı Arapçada gözyaşı anlamına gelen Ayn Zeliha adı verilmiştir. Ayrıca Ayn Zeliha Gölü'nün ortasında yer alan fıskiyeden akan sular Zeliha'nın gözyaşlarını temsil etmektedir. Diğer yandan gölün etrafında insanların oturup dinlenebileceği çay bahçeleri mevcuttur. Özellikle bahar ve yaz aylarında ziyaretçi sayısı çok olan gölün içerisinde ise iki tane kayık bulunmaktadır. Misafirler, istediği takdirde kayıkla küçük bir tur atabilmektedirler. Balıklı Göl gezisi Halilürrahman Camii ve Medresesi ile sınırlı değil. Balıklı Göl'ün yakın çevresi de görülmeye değer güzelliklerden oluşuyor. Ayn Zeliha Gölü'nden ayrıldıktan sonra soluğu çarşıda alıyoruz. Burası Şanlı Urfa hatırasını yaşatabileceğiniz hediyelik ürünler barındırıyor.
Bölgede görebileceğiniz bir diğer yer, kalenin alt tarafında bulunan mağara kafelerdir. Kafeler İbrahim Tatlıses başta olmak üzere adı Urfa ile özdeşleşmiş simaların fotoğraflarıyla kaplı. Çevresine göre yüksekte kalan kafelerde Şanlıurfa manzarasına karşı dinlenmek mümkün. Ayrıca Balıklı Göl gezinize Şanlıurfa Müzesi'ni, Mozaik Müzeyi ve Göbekli Tepe'yi mutlaka eklemelisiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.